Kendisinin Müslüman olduğunu söyleyip de gayrimüslimlerin heva ve heveslerine uyarsan, onlara tabi olursanız sizin için bir dost yoktur, bir yardım da yoktur. Allah'tan size bir yardım gelmez. Sen Hristiyan mısın diye sorsan darılır. Ama yılbaşında hindi kaz yemesine bayılır. Çam deviren hindici nasıl mümin sayılır? Bilmiyoruz çoğumuz, ne edip yapıyoruz? Batı batı diyerek eyvah hep batıyor. Bugün İslam toplumundaki sıkıntılar, problemler, evlerdeki sıkıntılar hep bunların neticesi işte. Onlara uymamız, onlar gibi yaşayış içerisine girmemizden dolayıdır. Ben bizim toplumumuzu anlayamıyorum ya. Bu kadar uydu, bu kadar taklitçi bir toplum olur mu? Ya biz hiç dinimizden beslenmeyecek miyiz? Biz Resulullah'ın hayatından beslenmeyecek miyiz ya? Yani biz Avrupa'dan gelirse ne gelirse gelsin mantığıyla mı hareket edeceğiz yani? Bu nedir ben anlayamıyorum. Rüzgara göre yön alan bir kültür olmaz, bir yaşam olmaz. Modaya göre yön alan bir yaşam olmaz. Böyle bir İslam yaşantısı da olmaz. Benim ümmetimden diyor Efendimiz, hak üzerinde sebat eden, yani sırat-ı müstakim üzerinde olan, Allah'ın emirlerine uygun davranan bir fırka, bir grup diyor her zaman olacaktır. Onlara zarar vermek isteyenlerin, düşmanlık besleyenlerin zararı onlara ulaşmayacaktır diyor Peygamber Efendimiz. Kıyamet kopana kadar bu topluluk tavizsiz yaşayacaktır. Kıyamete kadar böyle bir grup, bir fırka ümmeti Muhammed'in içerisinde olacak. Yani şu dünyayı kasıp kavuran batı kültürünü kabul etmeyecekler. Ondan uzak yaşayacaklar. Böyle bir fırka olacak diyor Peygamber Efendimiz. Rabbimizi o fırkanın içerisine dahil etsin. Önemli olan o. Efendimiz buyuruyor ki çok acı bir durum. Sizler diyor onlara uymada o noktaya gideceksiniz ki, o kadar aşağıya gideceksiniz ki onlardan bir tanesi alenen dışarıda, sokak ortasında bir kadınla cinsel ilişkiye girse siz de bunu yapacaksınız. Burada bir kızla erkeğin dışarıda birbirlerine sarılması, birbirlerini öpmesi nasıl burada oluyorsa Türkiye'de aynısını görüyorsunuz. Ve bunu da yapanların birçoğu da belki de sözde Müslümanlar yani. Müslüman genç kız erkek. Artık haya bitti. Haya kalmadı. Utanma bitti.
El haya minel iman buyuruyor Efendimiz. Haya imandandır.
Bu ne haya?
Utanma. İman zaafiyetinin kaynaklandığı bir insanda iman yoksa veya zayıfsa utanmıyorsan dilediğini yap diyor Peygamber Efendimiz. Utanmıyorsan dilediğini yap. Cenab-ı Allah ve Tekaddes Hazretleri ayeti kerimelerinde de özellikle Müslümanları Yahudi ve Hristiyanlara benzememe konusunda ikaz ediyor. Maide suresi 51. ayet-i kerimesinde buyuruyor ki Cenab-ı Allah Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tettehudul yahude ve nesara evliya ba'duhum evliya'u ba'd ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. İnnallâhe la yehdil kavmez zalimin. Ey iman edenler, Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin. Zira onlar birbirlerinin dostudurlar. Sizden kim onları dost edinirse o da onlardandır buyuruyor. Şimdi dost edinmek demek şu şekilde anlaşılmaması lazım. Yani beşeri ilişkiler gerek elbette ilişki olur, konuşulur, gidilir, gelir vesaire. Burada dosttan şey onları kendi üzerinizde bir tahakküm sahibi yapmayın. Sizin üzerinde hüküm verici, sizi yönlendirici bir noktaya getirmeyin. Onların hayat tarzlarını, yaşam tarzlarını benimsemeyin. Eğer bu şekilde yaparsanız o zaman siz de onlardan olursunuz buyuruyor. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzerse, benzemek isterse o da onlardandır buyuruyor. Ve bir başka ayet-i kerime Bakara suresi 120. ayet-i kerimede ise Bismillahirrahmanirrahim. Velen terza ankel yahudu velen nesara hatta tettebi'a milletehum. Kul inne hudallahi huvel huda. Ve le inittebe'te ehvâehum ba'dellezî câeke minel ilmi mâ leke minallahi min veliyyi ve lâ nesîr. Sadakallahul azim. Yahudiler ve Hristiyanlar siz onlara tabi olmadığınız müddetçe sizden razı olmazlar. Yani onların dinlerine girmedikten sonra onlar razı olmazlar. Siz istediğiniz kadar onlar gibi yaşayın. Ona rağmen siz onların gözünde hala Müslümansınız.
Ayet.
Hala Müslümansınız. Ancak onlar gibi olursunuz. Onlar gibi dinlere, onların dinlerine tabi olursanız o zaman sizi kendilerinden kabul ederler. Ve Cenab-ı Allah burada Peygamber Efendimiz'i uyarıyor.
Kul inne hudallahi huvel huda, de ki diyor, muhakkak ki doğru yol ve kurtuluş yolu Allah'ın yoludur. Ve le in itteba'te ehva'ehum ba'dellezî ca'eke minel ilm. Sana gelen bu ilimden sonra, verilen bu ilimden sonra onlara tabi olursan, onların arzu ve isteklerine, hevalarına uyacak olursan, bu sefer diyor Allah'a karşı seni koruyacak ne bir dost ne de bir yardımcı vardır. Allah'tan başka ne bir dost vardır senin için ne de bir yardımcı vardır diyor Cenab-ı Allah. Şimdi Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz'i burada ikaz ediyor. Yani sana bir ilim verildi, bir peygamberlik verildi, sana kitap verildi, vahyediliyor. Bütün bunlara rağmen eğer Yahudi ve Hristiyanlara tabi olursan, onlara uyarsan diyor Cenab-ı Allah, o zaman diyor seni tek başına bırakırız. Sana ne yardım edilir ne de senin için bir dost vardır diyor Cenab-ı Allah. Şimdi biz bunu kendimize uyarlayalım. Gerek yılbaşıyla alakalı olsun, gerek diğer gayrimüslimlerin adet ve geleneklerle alakalı olsun. Yani hocalar, vaizler, birçok insan ne yapıyor? İkaz ediyor değil mi toplumu? Gerek internet üzerinden, televizyondan, sohbetlerde şurada burada yapmayın, etmeyin diyorlar. Kutlamayın diyorlar. İşte bütün bunlara rağmen diyor, toplum hala bildiğini okursa, hala ben onlar gibi yaşayacağım, bu benim nefsime hoş geliyor derse, o zaman Cenab-ı Allah diyor ki, size karşı diyor, size kendisinin Müslüman olduğunu söyleyip de gayrimüslimlerin heva ve heveslerine uyarsan, onlara tabi olursanız sizin için bir dost yoktur, bir yardımcı da yoktur. Allah'tan size bir yardım gelmez. Bugün İslam toplumundaki sıkıntılar, problemler, evlerdeki sıkıntılar hep bunların neticesi işte. Onlara uymamız, onlar gibi yaşayış içerisine girmemizden dolayıdır. Sen Hristiyan mısın diye sorsan darılır. Ama yılbaşında hindi kaz yemesine bayılır. Çam deviren hindici nasıl mümin sayılır? Bilmiyoruz çoğumuz, ne edip yapıyoruz? Batı batı diyerek eyvah hep batıyoruz.